Diğeri. Diğeri.
Şurada. Arkadaşımla sahilde oturuyorduk. Ee, otururken bir anda gelip işte üstüme doğru ne bakıyorsun diye bağırmaya başladı kız. O sırada ben de sadece bakmıyorum dedim. Beni saçımdan tutup havaya kaldırdı, yani ayağa kaldırdı ve döndürüp düşürdü. O sırada diğeri arkadaşıma saldırdı. Aslında hiçbir şey duymadım. Sadece çığlık attığımı bir kere hatırlıyorum. Diğer şeyleri ses duymadım. Hiçbir şey hatırlamıyorum doğru düzgün. Ben kafamı çarptıktan sonrası ben de aslında biraz sadece gözümün karardığını hatırlıyorum. Başımın döndüğünü hatırlıyorum. Ellerimi şu şekilde e, yasladı ve kafamı yere vurmaya devam etti. Olay on dakika falan sürdü zaten. Biz hiçbir şekilde karşılık veremedik. Ben sadece kızı itmeye çalışıyordum boğazından. Hani e, bana daha fazla zarar verememesi için. O sırada tırnaklarını geçirdi sanırım. Hala boynum ağrıyor. Dönemiyorum hiçbir yere. E, kemiklerim acıyor, kollarım, arkadaşım da aynı şekilde. Kafamda yaralar var. Hala acıyor, tırnak izleri. Kollarımdaki, gözümün altındakiler var. Kafam, işte boynumu oynatamıyorum. E, tomografi çektirdik. Sanırım zedelenmiş, ezilmiş. Arkadaşım şeker hastasıyım diye bağırıyor. Diğeri beni e, kafamı yere vuruyordu. E, beş kişilerdi. Üç erkek, iki kız. Üç erkek video çekiyordu. Bunlar işte kavga edip sosyal medyada paylaşmak için video çekiyorlar. Zaten bizi hiç tanımadığımız için. Sonrasında kaçtılar. Şikayetçi olduk. Daha önceden hiç görmediğim kişilerdi. Hiç tanımıyorum. İlk defa orada gördüm. Bu yer olduktan sonra işte biz psikoloğa da gittik. Ee, beş Mayıs'tan itibaren psikoloğa gitmeye başlayacağız iki arkadaşım arkadaşımla beraber. Ee, uyku uyuyamıyorum. O olayı düşünmeden yapamıyorum hiçbir şekilde.
Hiçbir amaçları yok aslında. Sadece durduk yere kendilerinden güçsüz insanlara sataşıp Bunu videoya çekip sosyal medyada yayınlayıp işte kendilerini böyle güçlü göstermek, işte e, nasıl söyleyeyim, insanlara zarar vererek havalı olmaya çalışmak sadece amaçları. Daha öncesinde kendi Instagram hesaplarında bir yirmiye yakın belki video yayınladılar ama sonrasında kaldırdılar. Yani genellikle işte kız kıza kavgalar, toplu kız kavgaları vesaire, hani çok kendileri olduğu açık şekilde belli olan kavga videoları. Bu videoları insanların gözlerinde güçlü görünmek için, işte şov yapmak için, takipçi sayılarını yükseltmek için, böyle insanlar arasında tanınmak için, işte ünlü olma çabaları. Ee, hani bunların böyle bir belirli bir arkadaş grubu yok aslında ama genellikle böyle on kişi oluyorlar. İşte kızla erkekli karışık. Genelde kızlar kavga ediyor, erkekler videoya çekiyor. Genelde erkekler karışmıyor çünkü. Çoğu sosyal medya üzerinden tanışıp burada hani buluşan insanlar.
Biz İrem'le beraber orada oturuyorduk. Sonra Belgin adlı kişi gelip İrem'e bağırmaya başladı. Ne bakıyorsun diye. Ki ortada hiçbir şey yoktu, hani bakmıyorduk bile. Ondan sonra işte Belgin İrem'in saçına yapıştı. Asya da benim saçıma yapıştı. Hiçbir şeyin ne olduğunu anlayamadan zaten ben savunmasız, yani ikimiz de savunmasız yakalandık. Ee, saçımdan e, sürükleyerek beni bayağı sürükledi. Kaldırımdan <laughs> unutamayacağım. Şeker, videoda da gözüküyor zaten şeker hastası olduğumu bağırarak söylememe rağmen bırakmadı. Saçımdan sürüklemeye devam etti. Üstüne yumruk atmaya başladı kafama. Ben bayılacak gibi oldum orada ama sonradan kendimi bir şekilde topladım. Hala beni bıraktıktan sonra İrem'i dövmeye gitti o da. Ondan sonra telefonumu buldum işte. Polisi aradım. O sırada polisi ararken etrafa bağırdım, herkese bağırdım dedim. Şeker hastasıyım, niye yardım etmiyorsunuz dedim. Söylediğim halde bağırdım dedim. İrem orada hala dövülüyordu. Dedim arkadaşım hala dövülüyor, niye yardım etmiyorsunuz siz dedim. Nasıl insansınız dedim. Sonra kimse hiçbir şey yapmadı, hala dövülüyordu. En son İrem bağırmaya başladı işte. Polisi ara, polise gideceğiz falan diye. Onu bir şekilde öyle bıraktılar, hatırlamıyorum.
İş yerinden geldim. Kızımın kapının önünde e, hüngür hüngür ağladığını ve arkadaşının ağladığını gördüm. Direkt olay yerine gittik, kimseyi bulamadık. E, bir fenomen olmak adına, e, böyle bir güç toplamak adına Ço- e, sorumsuz, güçsüz çocukları böyle dövüp de sosyal medyada paylaşarak hem aileleri hem çocukları e, zor durumda bırakıyorlar. Benim kızım şu an psikolojik tedavi görmeye başladı. Biz yaşadık, başka aileler yaşamasın. Zaten e, görüntüleri var. O düşüş anında beyin kanaması geçip ölebilirdi de. Ve ailesiyle görüşmek istediğimizde de ailesinin tepkisi bize çok farklı oldu. Hani özür dilemek adına direkt bizi suçlamaya çalıştılar. Böyle şeylerin yaşanmasını istemiyoruz. Gerekli yerlere e, şikayetimizi yaptık, raporlarımızı da aldık. Bununla ilgili sonuna kadar gitmeyi planlıyoruz.
Ben evdeydim. Kızım annesini aradı, dedi böyle böyle dayak yedim dedi. Osman abilerin evdeyim, arkadaşım oluyor. Osman abilerin evdeyim dedi. Bizi dedi parkta dedi dövdüler. Karantina parkında dövdüler. Niye yaptılar anlayamadım. Ama ben bundan davacıyım.